İyi günler arkadaşlar. Dördü bir yerde hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün ne yapıyoruz? Antika Oyunlar serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki de Half-Life'a en son e, nerede kaldıydık? Şöyle söyleyeyim size. Bizi unutun. Artık uzaylılarla uğraşan e, Amerikan askerleri vardı. Şuna levyeyle dalınca etkili oluyor. Nerede etkili oluyor lan? Uuu, ona ceylan çaktı bu arkadaş. Dur bakayım biraz dalayım sana. Uuu, çılgın, seni çılgın oğlan. Hadi gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 güzelim. Gel gel, acımayacak. Sen öl. Seni seçtiğim Pikachu, sen de öl. Allah, yeni ışınlananlar var. Hop. Çakacak. Çaktı be. Kaçırmadı. Sen bir öl. Sırada sen varsın. Sonra siz patlayın. Yani o kadar etkili değilmiş. Şimdi şurada tuzaklarımız var gördüğünüz gibi. Half-Life tuzakları. Oradan böcekler falan çıkıyor içinden ama zaten biz oradan gitmeyeceğiz. Gel diyeceğiz buradan. Gel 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 gel. Hayır, ateş etme. İkiniz bir anda buraya gelin. Tamam mı? Geldiniz mi? Sonra ölün. Bu işin stratejisi budur. Şöyle bucuklar var. Şu lazer gibi şuraya dokunduğun zaman böcekler şey yapıyor ama bunu altından geçemedim. İlla dokundum. Bucuklar gelir. Gel. Şimdi şuraya dokunmadan geçer isek geçtim. Allah, dikkatli atla oğlum. Bak şuna değersek çalışır. Maazallah sülalemizi götürür. Oğlum sana niye ben tutturamıyorum? Niye olmuyorsun? Neden? Bunun arkasında var mı? Var tabi. Olmaz olur mu? Ne haber? Şimdi West West. Şunu West'e doğru gidelim bakalım. Yüz evladım, hızlı yüz. Hop. İşte böyle çıkmıyor, beni deli ediyor bazen. Bazen çık. Aha, sıkıştım. Sıkıştım ulan. Ah, sıkıştık. Heh, kurtuldum. Ah. Vallahi el bombası atmayı düşünüyordum. Şimdi geçtik mi buradan? Şurada ne var? Kalkan var. <laughs> Aldım armorları. Şurada bir tane yaratığımız var. Hop, onu öldürdük. Bunun içinde deniz yaratığı var. Ama şuradan atlarsak bir sıkıntı olmaz. Sonra o deniz yaratığının yerini gösteririm. Kurtçuklar bizi engelliyor. Ölmemizi istiyorlar. Elimize levyeyi alalım da kurtçuklara dalalım.
Oksijensiz kaldık. Heh, şurada bir F altı çakayım. Sok kafayı. Hop. Vallahi geçtim. Yaratığımız şurada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Az önce şuradan atladık. Şöyle geldik. Yaratıkla hiç uğraşmamıza bile gerek kalmadı. Şimdi şurada arkadaşlar var ama burada da bu çalıştı ya. Bu gitti değdiği için çalıştı. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Burada bir tankımız var. Tankla uğraşacağız. Uğraşır, uğraşır mıyız? Sizce? Hayatta uğraşmam. Kaç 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 kaç. Sen öl. Şuradan can toplayalım. Asansöre binelim. Asansöre binip gidelim. Çok uğraşmış gibi oldum. Uğraştım. Oo, lambada koraya yaklaşıyoruz. Bozuka mermilerim dursun. Bomba atar mermilerim dursun. Şuralarda armor var. Armor'u alalım. Radyasyon seviyesi yüksekmiş. Hop. Uranyumlar. Uranyumlara basmadan geçelim. Geçtik, süper. Hacı dayı. Gel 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 gel. Ya tutturur, tutturursan öldürürsün. Tutturursan öldürürsün. Burada var mıydı? Yok. Orada el bombası attı. Şurada var bir tane. Şunu kıralım. Pompalıyı alalım artık. Let's go. Let's go. Çarpışın. Orada bir sürü. Aha. Oğlum. El bombasını şeyime bıraktı adam ya. Dibime bıraktı ya. Ne kadar pis bir insansın. İnsanın arkasına el bombası bırakılır mı Allah aşkına ya? Sen ölmedin mi? Bak bakayım şöyle. Ha. Başka var mı yaşayan? Yok, güzel. Hemen şunları kıralım. Canımız yok çünkü. Hop. Şunları da kırdık. Şimdi kapıyı patlatmamız lazım. Onu neyle yapacağız? Şununla yapacağız. Şunu alacağız. Ve taramalı tüfekle öldüreceğiz hepsini. Ölün ulan. Allah. Öldünüz mü? Ah, şunu öldüremiyorum. Çak çak. Selam. Şimdi bir arkadaş da şurada bir cihaz var. Onu duvarı delip delebilmeye çalıştım ama büyük ihtimal olmamıştır. Şurada güçlü bir silah var. Uzaylıları... Ulan yanımda da adam varmış. Öleceğim. Dört enerjim kaldı. Hadi bakalım.
Vallahi onu patlattık da diğerlerini patlatabileceğim mi? Hayır, patlatamamışım onu. Şimdi patladı. Sinekliği öldürdük. dört enerji. O sinekli kaçtı oraya. Aha, kaçıyor lan benden. Anam, mermi bitti. Vallahi şunu sallayacağım mecbur. Onu öldürdüm ama canım yok canım. Bakalım nereye kadar dayanabileceğim. dört enerji. Hoppo, bizim işimiz var ha. Oğlum bir kere de şu kapılar çalışsın arkadaş ya. Abo, işler sıkıntılı. Şimdi tamam, bunu çalıştırırım. Aşağıda bir sürü böcüktür bilmem nedir şeyler var. Ulan bunun içinde cam var mıydı? Bunun içine giremiyoruz. Abo. Tepeye çık. Tepeye çık. Lan düşme aşağı. Ulan. Dur dur, çıkacağım bunun üstüne. Çıkacağım. Çıktım. Ne olur ne olmaz. Şunu öldürelim. Ulan. Sen de öl. Heh. Onu da şu yaratık öldürdü. Heh. Ben de onu öldürdüm. Şimdi sıra şunda. Sıra şunda. Birazdan özel ajanlar gelecek çünkü. Hop, sen de öl ablacığım. Abicim Allah. Allah. Yüzümü ıskaladın. Ben şuralarda bir can arayayım. Ancak buradan elli tane can alabildik. Bakalım şimdi neler yapabileceğiz. Burada çünkü uzaylı zekiyeler var. Hmm, biraz hazırlıklı ol. Hazırlıklı ol oğlum. Şunu değiştir. Acaba bununla mı gitsem, bununla buna gitsem, tamam. Hop, uzaylı zekiyeler sizi. Hadi gelin lan. Şurada can alma yeri var. Umarım giderim. Allah. Ulan çok pis vuruyorlar ya. Vicdansızlar. Geber. Onun da şeyim, şatkan mermisi bitti. Arkamdan gelmezlerse şuradan bir can aldım mı olayı bitiririz. Oh, bir tane daha can. Eski günlerime döndüm yemin ederim. Uuu, şatkan verdi. Hop, sen bir öl. Öyle şey üstü oturursun.
Ya bu ne biçim vuruyorsunuz arkadaş? Sağlam vuruyor. Ulan ölmedi. Öldürecek bizi. Oh! Ağzıma el bombası attı. Şunu şöyle kırayım da. Sen öl. Süper. Gel gel. Gel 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 gel. Lan! Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Çok kötü bir yere, çok kötü bir canla gittik. Oha, oradan geçiyor mu? O da bana bomba attı. Vay hain kadın. Şimdi şu bir tane kadını öldüremiyoruz. Neyse öldürdük. Bu kadar basit. Niye zorlandım onu da anlamadım ya. Ben eskiden buraya hiç böyle gelmezdim ya. Armorları çekip gelirdim. Yoksa şansınız çok zor yani burada. Hop. Şunu alalım. Şunu da alalım. Şimdi gelseler yaşayamazlar da. Bakalım. Hadi ilerleyelim. Lambda core. Uzaya gidiyoruz. Buradan sonra neresi var? Burayı temizleyeceğiz. Şimdi şu kapıyı öküzlerden biri açacak. Şimdi bir tane arkamdan spawn oldu. Onu biliyorum. Şimdi şurada bir amca var ama açmıyor kapıyı. Şu arkamdan spawn olan... Oh sinekler valla. Lan ne sinek attın lan? Ha, bir de arkamdan var. Süpersin. Tamam. İkisi de öldü. Şimdi bu kapıyı şey olmadığı için açmamıştı.
I apologize for hesitating. I couldn't risk opening that door until I was sure you'd scoured the area.
Artık açtı.
This is the last entrance to the Lambda complex.
Gel şimdi bu kapıyı aç. Konuşma.
Every other has been sealed off to contain the invasion.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
When we realized you could make it here, we drew straws to see who should stay behind and let you through.
Oo, şuradan mermileri alalım. Kapıyı aç, kapıyı aç. Hadi hadi hadi, çabuk çabuk, çok konuşma, çok konuşma.
Obviously, I was chosen.
Tükürürüm ha.
My colleagues are waiting at the tip of the Lambda reactor.
Tükürürüm ha. Allah Allah'ıma gibi. Oh, şuradan şunları. Oh oh.
The reactor is shut down right now.
Can geldi can. Vallahi yüzüme can geldi. Renk geldi ya.
It's on your way up.
Oh.
You'll have to flood the core anyway to get into the teleportation lab.
Hop, şöyle çıkalım. Şuradan şu silahımızı alalım.
Are you in weapons research too?
Nerede? He?
I built the gluon gun, but I just can't bring myself to use
En sevdiğim silahlardan biri. Biz buna süpürge derdik arkadaşlarla beraber. İken. Hadi bakalım. Süpürgeyi aldık gidiyoruz.
Tüküren mi lan şuraya da? <laughs> Sprey yapmayı çok seviyorum ya. Haydi. Gelin ulan insafsızlar. Gelin ulan. Gel bak bende ne var. Anam bozuldu mu? Heh. Düzeldi şimdi. Gelin ulan insafsızlar.
Okay, I'll cover you.
Gel peşimden gel. Şimdi burada kapaklar var. Kapakları açacağız. Önemli bizim için. O kapaklara da buradan gidiliyor. Oğlum suya şey atma sakın. Şuradan gideceğiz. Tek tek kapakları açacağız. Amacımız o. Arkadan spawn oldu biliyorum. Sen öyle o yüzden. Oo, arda mıydınız lan siz? Ne yapıyorsunuz orada? Bir tane tepede mi var? Bak buradayım burada. Burada burada. Burada burada. Ateş edemiyor. Kolu terste kaldı. Dur dur. Senin kafana... Ah gittim. Ama olmuyor böyle. Ama olmuyor böyle uzaylıcığım. Bak tam gözünden... Nazar değmesin. Gözünden vuracaktım. Başka yerlerine denk geldi şimdi. Yazık günah değil mi sana da? Artık oran neresiyse. Hop. Ulan okla böcek öldürüyorum ya. Tabancayla da ateş saçan, elektrik saçan arkadaştan öldürüyorum. Hop sen bir sık şuraya. Sonra öl. Şuradan kapakları açıyoruz. Su doluyor, elektrik geliyor falan fişmekten. Beni ilgilendirmez geri kalan. Şimdi burada da ışınlanmalar olacak. Bir dünya. Hop hop şöyle hızlı bir şekilde inelim. Yanlış yerden, şuradan inip gidecektik. Yanlış yerden indik. Şimdi devam edelim. Gel gel. Gel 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 güzelim. Gel gel acımayacak. Var mı başka uzaylı? Var mı başka uzaylımız? Yok mu? Devam edelim. Oy oy. Oy. Hop şuradan geçelim. Şuna tutunma. Sen öl. Sen niye ölmüyorsun? Yanında bomba patladı. Vicdansız köpek. Hop. Çok dibime girdi. Çok yaklaştı. Çok dibime gelince ben de öldürdüm. Ne yapayım? Şöyle atlayalım. Devam edelim. Oyunumuza. Aman yarabbim. Burada havalandırma şaftı patlamış. Vanasını kapatırız. Olayı bitiririz yani. Nedir? Niye bu kadar şey yaptık ki? Olay yaptın ki zaten. Bak bak bak. Ön ayaklarını bir de yere vurdu. Pislik. Kafama atlayacak ya, şekil yapıyor. Pompalıyı al. Birazdan uzaylılar buraya şey olacak çünkü. Işınlanacak.
Geber lan. Işınlanmadılar. Neden ışınlanmıyorsun? Sana bir tane. Sana da bir tane. Hemen mermiyi değiştirelim. Kapıyı aç. Şuradan şöyle hızlı bir şekilde in, zarar görme. Bunlar önemli işte. Hızlı oynayan adamlar böyle oynuyor da biz maalesef o kadar hızlı değiliz. Bak gene bir uzaylı duruyor ya. Öldürememişler uzaylıyı. Ölsene sen ya. Yanında bomba var. Şimdi şuradan gidelim, can alalım. Burada rahmetli bizi koruyan bir arkadaş vardı. O ölmüş. Hemen gir.
Don't linger, Mister Freeman. You've turned on the pumps.
Hop şunlara hop hemen acılayayım.
Now take the access pipe, flood the core, and get on up to the labs without delay.
Şimdi gördüğünüz gibi şunların hepsini, tankları doldurduk. Şimdi gidiyoruz şuranın içine ve olaylar olaylara gireceğiz. Burası biraz sıkıntılı bir bölüm olacak. Işınlanmalı bir bölüm olacak ama sıkıntılı olacak. Şimdi şurada arkadaşlar var. Bunlarla hiç uğraşmıyoruz. Suya dalıyoruz direkt. E, yolumuza devam ediyoruz. Yolumuz buradan zaten. Hızlı bir biçimde gidiyoruz. Radyasyon. Hazard code. Hemen şöyle şuradan şunları açalım. Daha sonra gel buraya. Şuradan da şu kapağı açalım. Ve de şuraya merdivene tutunabilelim. Ama mermi, merdivene tutunurken de burada elektrik saçan uzaylılarımız var. Dikkat etmemiz gereken. Aynı zamanda bu makine de elektrik saçıyor. Şöyle bana saçtı. Şöyle atlayalım. Hemen şuradan çıkalım. Şöyle atlayalım. Şöyle atlayalım. Şurası hop hop ve öldürdü. Dikkatli olmak gerek. Hop hop. Bu, bu öldürür. Tamam lan. Lan tam geçeceğim, kapı kapandı ya. Ne kadar bahtsız bir insanım ben ya. Yap sen bittikten sonra geçireceğim arkadaş. Heh. Vallahi var ya popomdan hissettim, o elektriği hissettim. Elektriği hissettim popomdan. Şuradan üç beş bir şey alalım. Heh, canımızı fullleyelim. Şuradan yukarı çıkalım.
Şuradan bir aşağı atlamaları meşhurdu. Aa, düşmedim bu sefer. Enteresan enteresan işler yapıyorum ya. Şuradan şunları alalım. Şuradan devam edelim. Bir sürü uzaylı gelecek şimdi. Sen öyle ilk olarak. Ama öyle ama dibinden pompalıyla ateş ediyorum. Vicdansız. Hop bir tane daha geldi. Bu elektrikli miydi? Hayır, aynı arkadaş. Aha, elektrikli bize çalıştı lan. Aferin lan. Şurada da G-Man olması lazım. Bak karşıda G-Man gidiyor. Hop ışınlandı. G-Man hayali bir karakter mi? Yoksa gerçekten uzaylı bu, ne oldu belli olmayan bir yaratık. Allah elektriği çakacak. Sen de öl. Sen de öl. Buraya giremiyoruz. Girmeyelim zaten. Burayla işimiz yok. Şimdi işte olay dananın kuyruğunun koptuğu yer. Şimdi şuradan birinci kata geleceğiz. Gel. Hemen buradan bire gir. Yanlış yere girdik. Burada da Allah. Allah bizi. Anam radyasyon mu varmış? Lan. Hı, buradan tekrardan buraya geldik. Birincisi değil o zaman. Üçe mi gidecektik burada yoksa ikiye mi gidecektik? İkiyi deneyelim. Heh, böyle kat kat çıkacağız. Allah yanlış tuşa bastım ya. Neyse. Tamam, sevledim. Buradan dörde deneyelim. Evet, böylelikle öldüm. Dur lan, beni böcek yesin. Aha ölmedim. Vallahi böcek tek hamlede alır. Hiç affetmem. altıya gireyim lan. altı değilmiş. Buraları unuttuk tabi. Oynamıyor oynamıyor. Ya F, F yedi çarpı altı değil. dörde gir. dörtten yediye bir gir bakalım. Oo güzel, yedideyiz. Şimdi burada kapaklar açacağız. Tabi ölmez isek. Burada dikkatli olmamız lazım. Kapakları açacağız ve gireceğiz. Şuradan git. Ben niye heyecan yaptım ki bu kadar? Çık yukarı tekrar. Çık evladım. Çık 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 çık. Çık çık çık. Bu gitsin. Ardından bunu atlarız. İlk kapağımızı açarız.
Şimdi in aşağı tekrardan. İn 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 in. Yeter tamam, bu kadar. Gerisini ben inerim. Ulan şuraya atlayaydım iyiydi be. Cesaret edemedim. Cesaret. Hop. Buradan ikinci kapağı da açtık. Artık şu kapak açıldı. Şimdi şuraya ışınlanacağız. Hemen ışınlandım. Ve en üst kata geldik. Onun en aşağısına. En üst kata geldik. Şöyle. Şuraya gidelim. Şuradan yaratıklar çıkacak. Kaçalım. Şuradan da çıkacak. Kaçalım. Açın kapıyı. Rosenberg aç ulan kapıyı. Açın ulan kapıyı. Hadi lan.
Gordon Freeman, you finally found us.
So this is the guy. We thought you'd never make it.
Gordon Freeman sonunda buldun bizi diyor.
This is the supply depot for our first survey team.
Bulacağım tabi lan.
Quite a few handsome specimens were collected from the border world and brought back this way.
Arkadaşlar hangi oyun olursa olsun bir oyunda eğer bu kadar çok armordur bilmem nedir veriyorsa işiniz sakat.
Four of our survey members started to collect themselves back then. We suspect there is an immense portal created by the intense concentration of a single powerful
Demek ki yaratıklar gelecek. Git lan kapıyı aç.
Let's get the hell out of here.
being. You will know it when you see it.
Ya buraya bunu aç.
I hate to say this, but you must kill it if you can.
Yeah, you'd better kill it.
Of course, you owe us nothing, Mister Freeman, but you've come this far. You know as much about these creatures as anyone.
Diyor ki bu yaratıklarla daha uzaktan geldin, nasıl olduklarını biliyorsa falan fişmeken
Enough to know that if you don't wipe it out, there won't be much room to go home.
Yes.
konuşuyorlar.
So, if you're willing, my colleague is waiting for you at the main portal controls. He will open the gates for you, Mister Freeman. Do hurry.
Don't forget to gear up, and I'll cover you while you're running to that portal.
Michael bizi bekliyormuş. Bizi uzaya fırlatacaklar. Lan. Uzaya fırlatmadan önce şu uzun zapla, zıplama tüpü, zaplama dedim.
This, Mister Freeman, is a long jump module created expressly for navigation in the world beyond.
Hop böyle uzun zıplayabiliyoruz.
I certainly hope you enjoy long jump training, because once you're in Zen, you will need it.
Eğilmeye basıp zıplamaya bastığımızda böyle hızlı bir şekilde uçabiliyoruz.
I would advise you to practice before crossing over.
Açın ulan kapıları. Şurası bizi tarıyor. Doldurdum. Gel sen de benimle. İlk defa bunu getiriyorum. Hiç getirmemiştim.
Hello, Freeman. I'm up here. Practice your long jump if you must, but hurry up.
Freeman. Gordon Freeman. Arkadaşımız şurada. Bize port açacak. Ve bizi uzaya ışınlayacak. Ama ışınlarken başımıza gelmedik olmayacak işler tabii ki de gelecek. Şimdi şarjörü niye boş değil lan? Niye boş değil? Işıkları yak, ışıkları.
Işıkları yakacı abi.
All right, I can open the portal now. The process is complicated, and once it's begun, I must not be interrupted, or I will have to start all over again. Don't enter the beam until I give the okay. Understood? I will begin.
Yes, understood. Haydi bakalım. Haydi olayın.
Oh dear.
Haydi. İşte yaratıklarımız çıktı. Ateş saçan pislikler. Bu adamı öldürmemeleri gerek. Lan! Kim bana ış şey çaktı? Bak bak. Beni sinir ediyorsunuz ha. Devamlı oynayıp durmayın. Vallahi çakarım ha. Bunların babasıyla karşılaşacağız. Son boss'umuz bunların babası. Haydi Rosenberg, haydi. Haydi oğlum, bir kapı açacaksın ya. Ya bir kapı açmak bu kadar mı zor ya?
You must go, now!
Ha gidiyorum gidiyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Hop ışınlandım. Şimdi ışınlandık ve yeni bir gezegene geldik. Yeni bir gezegene gelmişken ne yapalım? Bölümümüzü burada sonlandıralım ve hepinize kendinize iyi bakın diyelim. Kimseyi üzmemenizi anlatalım. Artık uzaydayız. Maceralarımız uzayda sürecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.